Anne sütü, bebekler için önemli bir besindir ve bazı anneler üretimin arttırılması için doğal yöntemlere başvururlar. İşte anne sütünü artırma iddiasıyla kullanılan bazı 10 bitkiler. Yulaf ezmesi. Yulaf, beta-glukan adlı bir lif içerir ve süt üretimini destekleyebilecek yeteneğe sahip olabilir. Keten tohumu. 3 yağ asitleri ve lif bakımından zengin olan keten tohumu, süt üretiminin desteklenmesi amacıyla tüketilebilir. Susam, susamda bulunan fitoöstrojenler, süt üretimini artırıcı varlığını sürdürüyor olabilir. Havuç, vitamini açısından zengin olan havuç, sütünü koruyabilir ve süt üretimini destekleyebilir. Anason, geleneksel olarak süt üretimini desteklemek amacıyla kullanılan bir bitkidir. Ancak aşırı tüketimden kaçınılmalıdır. Kimyon, kimyonun sağladığı özel hizmetler, süt üretimini artırıcı varlığını sürdürebilir. Razyana, özellikle emziren anneler arasında süt üretiminin arttırılması için kullanılan yaygın bir bitkidir. Adaçayı, adaçayının içeriğinde bulunan özler, süt üretimini artırmak amacıyla kullanılabilir. Hindistan cevizi, Hindistan cevizi yağı, sağlıklı yağlar nedeniyle süt üretimini destekleyebilir. Isırgan otu, demir ve kalsiyum gibi mineralleri içerir ve süt üretiminin olumlu yönünde olabilir. Her ne kadar bu teknikler geleneksel olarak kullanılsa da, onun bireysel vücut tepkisi farklıydı. Doğum ve emzirme döneminde özellikle dikkatli olunmalı, bitki kullanılmadan önce bir sağlık profesyoneliyle görüşülmelidir. Unutmayın, her zaman aileniz ve kendiniz için sağlık önemli.